Diş çekiminden sonra ne yapılır? Diş çekimi birçok insanın hayatının bir noktasında karşılaşabileceği bir deneyimdir. Bu işlem genellikle diş çürükleri, periodontal hastalık, diş sıkışıklığı ya da ağır diş hasarı gibi nedenlerle gerekebilir. Diş çekiminin kendisi modern diş hekimliği teknikleri sayesinde genellikle hızlı ve doğrudan bir süreçtir. Ancak asıl önemli olan çekim işleminden sonra başlayan iyileşme sürecidir. Bu süreç doğru adımların takip edilmesiyle hızlı ve sorunsuz olabilir. Aksi takdirde enfeksiyon ve diğer komplikasyonlara yol açabilir. Bu nedenle diş çekiminden sonra uygulanacak bakım sağlıklı bir iyileşme süreci için hayati öneme sahiptir. Diş çekiminden hemen sonra çekim bölgesi genellikle kanar. Bu kanamayı kontrol altına almak için diş hekimi tarafından uygulanan gazlı bez, bölge üzerine hafif bir baskı uygulayarak otuz dakika kadar tutulmalıdır. Bu süre zarfında gazlı bezi sabit tutmak kanamanın durmasına yardımcı olur. Kanama devam ederse temiz bir gazlı bez parçası ile işlem tekrarlanabilir. Ancak şayet aşırı kanama meydana gelirse durumu diş hekiminize bildirmek önemlidir. Diş çekimi sonrası yaşanan ağrı özellikle ilk birkaç saat içerisinde normaldir. Ağrının yönetilmesi için diş hekiminizin önerdiği reçeteli ya da reçetesiz ağrı kesiciler kullanılabilir. Ağrı kesiciler özellikle ilk yirmi dört saat içinde rahatlama sağlayacaktır. Ayrıca çekim bölgesine soğuk kompres uygulamak, örneğin bir buz paketini dışarıdan yanak üzerine yerleştirmek, şişliği ve ağrıyı azaltmada etkili olabilir. İyileşme sürecinin ilk gününde sıcak yiyecek ve içeceklerden kaçınmak önemlidir. Çünkü bunlar kanama riskini artırabilir ve ağrıyı şiddetlendirebilir. Aynı şekilde katı gıdalardan uzak durulmalı ve yumuşak gıdalara yönelinmelidir. Yoğurt, püre yapılmış sebzeler, çorba ve smoothie gibi yiyecekler hem besleyici hem de iyileşme sürecinde rahatlık sağlar. İlk birkaç gün boyunca çiğneme işlemi mümkünse çekim yapılmayan dişlerle yapılmalıdır. Diş çekimi sonrası ağız hijyeni enfeksiyon riskini azaltmada kritik bir öneme sahiptir. Çekimden sonraki ilk yirmi dört saat içinde çekim bölgesini direkt olarak fırçalamaktan kaçınmak gerekir. Bunun yerine tuzlu su ile nazikçe ağzı çalkalamak bakterileri temizlemeye yardımcı olur ve iyileşme sürecini destekler. Bu çalkalama işlemi ilk günlerde günde birkaç kez tekrarlanabilir. Sigara ve alkol kullanımı diş çekimi sonrası iyileşme sürecini olumsuz etkileyebilir. Sigara kan akışını yavaşlatabilir ve iyileşmeyi geciktirebilir. Bu nedenle mümkünse çekimden sonraki ilk hafta içinde sigara içilmemelidir. Alkol tüketimi de kanamayı artırabilir ve iyileşme sürecini zorlaştırabilir. Dolayısıyla alkol kullanımı da sınırlanmalı ve tamamen kaçınılmalıdır.
Diş çekimi sonrası vücudun iyileşmek için ekstra enerjiye ihtiyacı vardır. Bu nedenle fiziksel aktiviteler minimuma indirilmeli ve mümkünse ilk birkaç gün dinlenmeye öncelik verilmelidir. Aşırı fiziksel çaba kan basıncını artırabilir ve çekim bölgesindeki kanamayı tekrar başlatabilir. Diş çekimi sonrası dönem dikkatli bakım ve özen gerektirir. Belirttiğimiz adımları takip etmek ağrıyı azaltır, enfeksiyon riskini minimize eder ve iyileşme sürecini hızlandırır. Eğer herhangi bir komplikasyon meydana gelirse veya iyileşme beklenenden daha yavaş ilerlerse diş hekiminizle iletişime geçmek en doğru adımdır. Unutmayın, her bireyin iyileşme süreci farklı olabilir ve sağlıklı bir iyileşme için diş hekiminizin önerilerine uymak önemlidir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminizle birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.